bir şey sorabilir miyim Bir şey söyleye Tabii. söyleyecektiniz belki ama. Sözünüzü kesmiş gibi oldum. Özür dilerim. Ee, bir, bir dinleyicimizin sorusu var da şimdi e, bir kitapta yazıyor. Muhammed bin Hişam anlatır. Ma'rufu kerhi bana. Sana dünya ve ahiret saadeti için on cümle öğreteyim. Böyle dua edinin. Duası kabul olur. E, diye buyuruyor. İşte dinim için Allah bana kafidir. Dünyam için Allah bana kafidir. Haset için Allah bana kafidir. Kötülük etmek isteyen için Allah bana kafidir gibi o madde var burada. E, bu dua bazı gruplarda, internette falan dolaşıyormuş. E, bir dinleyicimiz de diyor ki bunu nasıl yapacağız yani? Yapmamız şart mıdır? Yapalım mı? Yapmamız şart değil. İçinde bildirilenler ki doğru mu değil mi? Doğru tercüme edilmiş mi edilmemiş mi? Bilmiyoruz. Ama kötülük yapanlara karşı Rabbim bana kafidir. Yani büyüklerin aynı şekilde buyurdukları kitaplarda bulunan ifadeler bunlar. Yani yanlış değil. Yalnız orada bilinmesi iyi anlaşılması gereken bir husus var. Nedir? Duayı Maruf Kerhi Hazretleri yapmış, tavsiye etmiş, bildirmiş diyelim. Tamam mı? Amenna. u Kerhi Hazretleri de büyük bir zat. Başımızın gözümüzün üstünde yeri var. Yeri var. Tamam. Ama ve lakin. Bir şey anlatalım. O anlatacağım şey onu da anlatır. Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri simya ilmini, kimya ilmini biliyorlar. Allah Teala kendilerine keramet olarak da herhangi bir şey bir dua okudukları zaman o okudukları şey, üzerine okudukları şey, kağıttır, ağaç yaprağıdır, benzeri bir şey, Altını dönüyor. Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri zamanında yaşayan, uyanık, kendisini zeki, akıllı bir, bir genç, bu zatın bu hususiyetin özelliğini bildiği için ben de gideyim onun talebesi olayım, şu duayı öğreneyim, zengin olayım. Niyeti bu. Geliyor epey de aynı şekilde medresede, dergahta. Sırf o niyetine kavuşabilmek için oradaki meşakkatli sıkıntıya katlanıyor. Bir gün Aziz Mahmud İlahi Hazretleri dergahın bahçesinde bir asmanın altında otururken bir ihtiyaç sahibi geliyor. Diyor ki, efendim diyor, hani kırtlama kadar borca girdim. Adam şimdi kapıya gelmiş, oraya oturmuş. Ben eve giremiyorum. sokakta giremiyorum. Sana bir çıkış yolu göster. Yardım edin. Mübarek uzanıyor bir asma yaprağı. Koparıyor. Etrafındakilerin duyacağı bir sesle bir dua okuyor. Asma yaprağı altına dönüyor. Veriyor ona git evladım diyor. İhtiyacını gider borcunu öde. Sevinerek gidiyor. Genç de orada. Tamam diyor. Muradıma kavuştum. Hafızası kuvvetliymiş. Bir defa duyduğunu ezberlermiş. Oradan çıkıyor. Bir asma yaprağı koparıyor ki bir şey olmuyor. İkinci olmuyor. Ya diyor, çınar mıydı yoksa çınar yaprağı koparıyor, olmuyor. Söğüt yaprağı mıydı, olmuyor. Elma yaprağı mıydı, olmuyor. Paranın dibine vuracak ama <laughs> vuramıyor <bir dilimine> vuramıyor. <laughs> Neyse, münasip bir zamanda az muhtizelerine demiş efendim... falan gün bir kimse gelmiş gelmişti ihtiyaç sahibi. Siz de oturdunuz asmanın altında bir asma yaprağı kopardınız. Şöyle bir dua okumuştunuz. Dua okuyor. Bu duayı okuyunca da asma yaprağı altın oldu. Dua bu muydu? Evet evladım diyor. Harfi harfine bu. Harfi harfine. Kelimesi kelimesine. İyi de efendim diyor. Siz okudunuz biz gözümüzde gördük. Asma yaprağı altın oldu. Ben bir defa değil yüz defa asma yaprağına, çınar yaprağına, elma yaprağına, söğüt yaprağına, bir sürü şey okudum. Ama hiçbirisinde bir değişim olmadı. Kızım o şöyle bakıyor. Evladım buyuruyor, dua o da. <laughs> dua aynı da. Fakat diyor, ağız aynı değil. Dua o da, ağız aynı değil. Şimdi bu, her şeyi anlatıyor bu hadise. Çünkü, Eshab-ı aşırı 25'lerden Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu teala hazretleri bir gün e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ya Resulallah dua edin de allah Teala benim her duamı kabul buyursun. Kitaplarda yazıyor bu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ya Sa'd buyuruyorlar radıyallahu anh. Mübarek ağzını göstererek bura girene ve çıkana dikkat et. Girene ve çıkana. Gireni biliyorsun yiyecek içecek nesnelerden haram giriyorsa peki çıkan ne? Yalan çıkıyorsa, gıybet söylüyorsa. Haram çıkıyorsa yani. Ha, haram çıkıyorsa. Gıybet ediyorsa, suizan ediyorsa, sövüyorsa, ...Allah-u Teala'yı tahfif edecek kelimeler çıkıyorsa. <laughs> bu ağızda... da Aziz Mahmud Teala Hazretleri'nin, Maruf-u Hazretleri'nin ondan sonra. Hatta yani daha da ileri bunlar varistir netice itibariyle. Mürisin aleyhissalatü vesselam yani peygamber efendimizin bildirdiği duayı okuzan da bir şey olmaz. Olmaz. Yani peygamber efendimizin Aleyhisselatü vesselam yaptığı dualar kitaplarda yok mu? Çok. Yazıyor. Mesela saatte bir dedi var. Bilhassa bu İslam ahlaki kitabında bu Süleyman bir ceza 360 tane hadis-i şerif diyor. 360 tane hadis-i şeriften aldım. Orada Peygamberimiz yaptığı dualar da var. Peki okuyoruz faydası olmuyor faydası olmuyor Şimdi geçen anlattık Emre abilerin anlattığı bir şey anlattık Neyi anlattık ee, Şimdi o e, e, suali soran dinleyicimizin de sualine kısmen cevaptır Şah-ı hazretlerine bir talebesi gelmiş Demiş efendim bana bir vasife verin bana bir iş verin bir, bir şey verin ben ben artık oldum yani Umarık şöyle bakmış, tamam evladım demiş, sen beni taklit et yeter. <laughs> sen beni taklit et yeter. Şimdi, ee, kitaplarda anlatılıyor, vazife istenmez verilir buyuruyor. Vazife istenmez verilir. Peki efendim çok ısrar etti, büyük bir zaten vazife istedi, çok ısrar etti. O zat da baktı ki, eğer o vazife kendisine verilmezse, bu mürtet olacak, cehenneme gidecek, bir vazife verir, kendi kabiliyetine bırakırlar. Ve tepetaklak olur gider. Ha diyeceksiniz ki efendim, bunlar söylerken çok eminsiniz. Eminim. Eminim. E... Çünkü gözümle gördüğünüz yaşadıklarımız var. Ne var? Seyyid Abdülhakim Arvaz Aziz'in talebesi Hüseyin İlmi Efendi Rahmetullah Teala Aleyh hayattaydı. Gördük. Tatbikatlarını gördük. Bu zatın hem damadı nam hem talebesi olan Enver abiyi gördük. Ve Enver abilere buyurduklarını aynı şekilde Enver abilerden dinleyerek öğrendik. Hüseyin İlmi Efendi Rahmetullah Teala Aleyh birisine bir vazife verdiği zaman o vazifeyi bakıyorsun. Mesela Mustafa Dokuz o işi yapacak değil, yapabilecek kabiliyeti değil ama Başarıyor. Hem de muazzam bir şekilde başarıyor. Ve Enver Abiler buyurulardı ki, bu karekler bana buyurdu ki, bilmeyenlerle çalış. Bilirim diyenlerle değil. Ben biliyorum diyenlerle değil. Ha, ben biliyorum diyenlerle değil. Ben o işi çok iyi yaparım diyenlerle ha, de değil. O ben biliyorum diyen vazife istiyor. Ama bilmeyen gel şunu yap. Peki efendim sonra gidiyor. Bunu nasıl da <laughs> Değil mi? Enver abi talimat veriyor. Bunu böyle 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 yapacaksın. Böyle yapıyor. Başarılı oluyor. Başarılı oluyor. O tabi oluyor. Onun için de Şahan Akşemen Bahattin Vahri Hazretleri talebesine diyor ki evladım beni taklit et. Hatta Enver abiler devamla buyuruyor ki o taklit işi de kolay değil. Kolay değil. Yarım yamalak. Hocamızın buyuruyor Hüseyin Hilmi Efendi'nin işte Kureli Asker olsun, diğer Işıklar Asker Lisesi'nde olsun, talebeleri dersler. Bunların içerisinde mübarekleri zahiren taklit etmeye çalışanlar arkadaşlar arasında seviliyordu buyurdular. Görüyordum ben onu. Biz de görüyorduk. Yani ittiba edince görüyorduk. Dolayısıyla bu büyüklerden bir şey talep edilmez. Ama onlar verir. Onlar verir. Hiçbir şey bilmesen. Bilmene gerek yok bilmene gerek yok. Peki diyeceksiniz ki yani bu büyükler nasıl yapıyor? Mustafa Bey bu Resulullah Ali aleyhissalatü vesselam Selam ee, sünnet biliyor musun? Mesela oturuyorlar Resulullah Efendimiz, sohbet ediyorlar. Buyuruyorlar ki yarın e, İran'a bir elçi göndereceğiz. E, sahabe hiç böyle şey yapmıyor. Kimi gönderecek belli şey değil. Olsa bir tanesi ki sen yarın diyor hazırlan İran'a git. Başsın diyor. Ya İran ne tarafta? Yolculuk nasıl geçecek? Hiç onları düşünmüyor. Hiç onları düşünmüyor. Ve Sabahleyin alacağını alıyor. Atına biniyor. İran istikametine atını sürmeye başladığı an bu kimse Fars'ı konuşmaya başlıyor İran dilini. Emedine Münevvere böyle Fars dili ve edebiyatı de fakültesi yoktu. Bir gecede bunu aynı şekilde böyle Farsça öğretmediler. Ama biliyor ki o zat bu vazifeyi veren o dili de aynı şekilde yükleme yapıyor. Allah Teala onu, onu, verdi. Birden bugün sen bilgisayarda 11 sayfalık kitabı yükleme yaptığın gibi Resulullah Efendimiz'e yükleme yapıyordu. Varisler de yapıyor bunu. Bu bir. Bir gün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ee, mescidine bir sohbet ediyor. Müslümanlara çok zarar veren bir yarı ve iyi kılıç kullanan bin düşman düşman var. İslam düşmanı var. Resulullah Efendimiz aynı şekilde bakmış ki adamın zararı çok. Onun ortadan kaldırması lazım. Kim bunu aynı şekilde halleder? Öldürür. Ensar-ı kiramdan. Ensar Medine'li Müslümanlara denir. Medine'li Müslümanlar e, savaşçı değil. Çiftçi bunlar. Ama Mekkeliler öyle değil. Orada tarla marla falan hurmalık olmadığı için ticaretle meşguller. Ticaretleri de e, yani şeyle kılıç zoruyla aynı şekilde Müdafaa ediyorlar, koruyorlar, koruyorlar. Bunun için iyi kılıç kullanırlar. Medine'li Müslümanlar öyle değil. O sohbette bulunan Ensar-ı Kiram'dan Medeneli Müslümanlar zayıf, naif bizzat o sohbetin şeyiyle birden kalkıyor. Ya Resulallah ben getiririm onu diyor. Git getir buyuruyor. Orada çıkıyor. Eve gidip bir bakıyor ki ama kendisi zayıf. <laughs> ya, özür dilerim. Şey, bedenen çelimsiz derler ya. Yani hafif almak için söylemiyorum onu. Yani fiziki yapısını ortaya koymak için. Ana, diyor, ben böyle bir şey içmişim diyor, benim diyor, ikimizsim, üçmüşsüm. Ya ben bu vazifeyi yerine getiremezsem, Resulullah Efendimiz'e aynı şekilde ben getiririm dedim. Çünkü Resulullah Efendimiz soruyor, birisi, ya bir talep etmesi lazım. Birisinin aynı şekilde istemesi, onu bekliyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ne o vazifeye gidebiliyor ne de mescide gelebiliyor. Bir iki gün geçince Resulullah Efendimiz ki ses seda çıkmadı ne oldu? Komşusu diyor ki ya Resulullah eve git e, evden çıkamıyor mescide de gelemiyor oraya da giremedi Niye buyuruyorlar? E, çünkü ona bir endişe geldi. Ben Resulullah Efendimiz'den böyle bir şey talep ettim ama bedenimi unuttuydum ben e, o sohbette. Dolayısıyla vazifesini yerine getiremezsem ben helak olurum perişan olurum diye üzüntüden evinden çıkamıyor git çağır gelsin buyuruyor. Geliyor falan. Niye gitmedim buyuruyor. Ya Resulullah diyor. Huzurunuzda ben diyor bedenimi, kabiliyetimi, kapasitemi hep, hepsini unuttuydum. Siz öyle buyurunca ben getiririm dedim. Eve gideceğim bir baktım ki ana. ben kim o kim? Bak burası çok önemli. Peygamber bize Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki sen kendini unutmuş olabilirsin. Ama ben seni görüyordum buyuruyorlar. Vazifeyi veren benim. Git getir. Aa, o zaman gidiyor. Herif kelleyi alıp geliyor. Alıp geliyor. Vazifeyi veren alıp geliyor. Dolayısıyla e, efendim ben işte iyi bir Müslüman olacağım. Hemen abiler buyuruyorlar ki zaten hocamız buyurdu buyurdular. E, İslamiyet bir İslam aliminin ağzından öğrenilir. Bu mümkün değilse onun için mübarekler buyurdular. Bir ömür verdiler bu kitaplara. Bu kitapları okuyacağız buyurdular. Bu kitapları hatta Mübarekler de buyuruyor ki okuyup anlarsan alim olacaksın. Tatbik edersen de olursun. Formül belli, reşit de belli. Ne olmak istiyorsun alim? Buyur oku. Hatta Enver abi anlayabilirsen diyor. Anla diyor elini ayağını öpeyim. Hele namaz vakitleri. Mümkün değil. O koca koca prof geçinenler. Anlasın bakayım orası. Mümkün değil yani. Bu ne ya falan anlaşılmaz falan diyecek. Ayşe Orada ilim, astronomi var, matematik var. Onu sonra e, ayın hareketi, güneşin hareketi e, ve bir sürü bilgiler var o da sende yok. E, dolayısıyla e, dolayısıyla bu zamanda Enver abi buyuruyor ki bizim rehberimiz tam İbni Hazreti Halit Orası noktamız bizim. orası bizim nirengi bizim. kabul olması için de mi? Dualarımızın kabul olması için de. Bu kitabı okuyacağız. İslam Ahlak kitabını okuyacağız. Burada zaten yapması gereken duaların hepsi mevcut. Hani geçen bir sordunuz siz Türkiye Gazetesi'ni almışsınız. Evet. Tam İmna yani, var o. Evet. Efendim böyle oldu Ama İslam'a alakalı Saad'de Bediye kitabını okudukça okudukça altyapın oluşur. Ha de. Ben bu duayı okuyabilirim. Ben bu, benim duam kabul olabilmesi için. Benim dilime, gözüme, kulağıma, elime, ayağıma, mideme dikkat etmem lazım. Bunlara dikkat ettikçe, bunlara dikkat ettikçe aynı şekilde değişebiliyor. Biraz önce... Ee, ee, daha önce mi bahsettik yoksa e, yoksa okudum mu orada bir yerde geçiyor mesela allah Teala buyuruyor bir kimsenin e, yani rızık endişesi yok geçim endişesi yok rahat hatta dualarda kabul ediyor bu allah Teala bir imtihandır okulu için niye şimdi düşün rızık endişem yok tuzum kuru değil mi evet. Rahatım. Hı elimi açıyorum. Yaptım dua da kabul oluyor. Bir müddet sonra ben akıl vermeye kalkarım herkese. Ben demeye başlarım. Hapı yuttum işte o zaman da. O zaman da hapı yuttum. Onun için de bir büyüye samimi olarak bağlanan bir kimsenin nefsi onu böyle tepe taklak ettirmeye kalktığı an tabir caizse ayağına bir çelme takarlar. Onun başına bir sıkıntı bir dert bela gelir ondan sonra kendine gelir, der ki eyvah ben yanlış yola gittim Allah-u Teala, ya dua eder ya Rabbi sen beni korudun sevdiklerin vasıtasıyla korudun sana teşekkür ederim çünkü o saptığı yolda yola düştüğü an kendini kurtaramazsa o yol cehenneme gidiyor hani mübarekler e, Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh buyuruyor ya ben hocamı Abdülhakim Arfasi Hazretleri'ni tanımadan önce kendini beğenen kibirli birisiydim ve hocamın gösterdiği yolu ben bilmiyordum. Bana makas değiştirdi. Ben, beni bu yola koydu. Dolayısıyla bu yolda benim ele beş kuruş gelse ben hocamdan bilirim buyuruyor. Eğer böyle olursa hani ilk dinleyicimiz böyle bir zata tanışırsa o zaman akıl atarsın. Yoksa aa ben de en arabileri gördüm. Benim dediğimi yap. O değil öyle. Yani büyüklerde gördüğüm bir şeyi kendine adapte edip ondan sonra efendim emre itaat edeceksin benim dediğim aklına ters gelse de falan e, dine ters gelen akla ters gelen iş yapacak ve ben ona itaat edeceğim. Olur mu öyle şey ya? Eshab-ı da aynı şekilde bir tanesini diyor ki ateşe gireceksiniz ben emirim diyor. Girmiyor Eshab-ı biz ateşten aynı şekilde kurtulmak için Müslüman olduk. Peygamber Efendimiz'e gelip haber verince girseydiniz siz de o da aynı şekilde hepiniz yanardınız buyuruyor. Ya yanardınız. Öyle bana itaat edeceksiniz her konuda değil ancak ona sana vazife verenin çizdiği sınırlar dahilinde. Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz. Efendim ilk dinleyicimizin sualini tekrar edelim. Bu itaatte akıl dışı mı? O peygamberlere. aleyhissalatu vesselam. Hazreti Ebu Sıddık Peygamber Efendimiz gerçekten bu Allah-u gönderdiği elçidir. Ve Allah-u Teala da Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki bu ne söylerse vahy ile söyler. İlla vahyun yuha diye geçiyor. Dolayısıyla orada akla ihtiyaç yok. O atıyor. Peygamber Efendimiz'in hakiki varisi bir zat buyuruyorsa. Mesela İmam Rabbani Hazretleri gibi, Abdülkadir Geylani Hazretleri gibi, ondan sonra Mevlana Aldı Bağdadi Hazretleri gibi, Seyyid Taha Hakkari Seyyid e, Fehim Arvasi Hazretleri, Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri gibi bir zat. Gelin ben sizi kurtarayım, gelin ben size buyurayım demeyen bir ha, Demeyen bir zat. Böyle birisi ise o zaman da aynı şekilde şey yapılmaz. Tam tabi olur. Ama onun dışında bizim gibiler. Biz nakil yaparken bile hata yaparız. Yaptığımız bütün işler hatalı olur. Hatta kitap okurken bile mesela hemen abi üç beş beraber. Niye üç beş beraber? Sohbet olur buyuruyor. Çünkü orada benim anlama kabiliyetim mesela 10'dur, öbürüsün on 15'tir. Birisi 20'dir. Ben mesela anlamışımdır. O anlayışı 20 puan yukarıda olan der ki şöyle olamaz mı orası? O zaman düşünürsün hakikaten ya. ...ben yanlış anlıyormuşum demek ki. Değil mi? Evet. Ee, bu sebepten dolayı e, ama gerçekten hakiki varis ise saadeti ebediye, bu, ebediye de buyuruyor ki zaten bunların mürşidi kamil denmiş. E, bunlar dünya işlerinde bile hata etmez. Dünya işlerinde bile hata etmez. Verdikleri kararlar mutlaka o kimsenin lehine olur. Nasıl lehinin ahiretin düşüne. Çünkü hemen abiler bir seferinde ben Marikara sordum. Bu büyüklerin talebelerine, kendisini sevenlere gelip bir şey sorduğu zaman verdikleri cevabın sırrını. Yani neye göre cevap verdiklerini efendim öğrendim. Allah Allah buymuşlar nasılmış. Bir kimse bir şey sorduğu zaman bu büyükler bakıyorlar. Bu yapacağı iş bunun ahiretine zarar verir mi vermez mi? Vermezse yap derler. Verirse yapma derler. Dünyası için karlı görünüyor olabilir. Evet. Öyle cevap verirler. Ama ahiret için. Kendisi bir aynı şekilde misal verdi. Kendisini örterek. Buyurdular ki vefat etti o arkadaş Bu e, gemilerde tesiscilik yapıyormuşmuş. Bir gün işte emekli ayrıldıktan sonra kendisine teklif gelmiş. Bir o transatlantik büyük yolcu gemisi gemilerinden bir de işte kömür gemisinden. Emre abi öyle anlatıyordu. Yük gemisi yani. <laughs> Yük gemisi. Yük gemisi. Geliyor Enver abiye danışıyor. Efem diyor iki yerden teklif var. Ne yapayım ben? Enver abiler buyurdular ki önce buyurdular hatırlama geldi. O zaman daha cahal onda işte falan yok. Gazeteler yani siz de hatırlarsınız onları. İşte filmler olur ondan sonra çekilir bilmem ne bir sürü problemler olurdu falan. O da yurt dışından geldiği için hani transatlantik bir gemiyle bu giderse gittiği yerlerde yurt dışından geleceği için bize de bir faydası olur diye kalbimden geçti. Birden hemen dedim ki kömür gemisine dedim birden kömür gemisine. Çünkü e, varikar bulmuşlar ki efendim, abilere birisine su, bir, bir kişimize sual sorarken ona cevap verirken kendi menfaatini düşünmeyeceksin. Hani ben buna böyle cevap vereyim. Ha işte tarla alacaksın işte e, tarla alacağım da ben işte orada elli dönüm bir dönüm iki dönüm de efendim size işte böyle bir hani bereket işi falan veririz falan. Tabii tabii Almanya olur falan. <laughs> <laughs> Yok öyle. <laughs> Yok öyle. <laughs> Kendi menfaatim olacak. Emre abiler bile ki evet dediler. Kendim menfaatim değildi. Gazetenin menfaatiydi. Ama buna rağmen dedim ki buna Emre abiler böylece örttüler. Halbuki Emre abinin kelameti o. Kömür gemisine dedim... Sonra ne oldu? O arkadaş da vardı. Sonra ne oldu? O transatlantikte eroin taşıyorlarmış. Hmm. Kaçakçılık yapıyorlar. Kaçakçılık yapıyorlar. Bir yakalanmış. <laughs> de Enver Abilen tabiriyle söyleyeyim. Ee, Enver Abilen anlatırken öyle mübalağa anlatırlar ya. <laughs> gemideki fareler bile hapse girmiş derdi. <laughs> gemideki fareler bile hapse girmiş diye anlatırdı Enver Abilen. Allah'a rahmet eylesin. Hapse girecekti yani. Hapse girecekti yani. Hapse girecekti. Ne oldu? Danıştı. Hani şimdi aklen, fikren mesela burada 10 bin lira vereceklerse orada 50 bin lira veriyorlardı. Değil mi? şartları daha iyiydi. Tabii. Öbür büyük gemisi yani. Bu yük gemisi netice yatacağı yer ne. Yani. Orada aynı şekilde e, özel e, ne kameralar, var. kameralar var. Orada yatıp kalkacak. Yemesi içmesi gayet lüks olacak. Para da aynı şekilde hani çeşitli şehirler görecek falan. Yük gemisi olacak bir yere gidecek işte bir e, yükleri boşalttığı limanı görecek geri dönecekti. Yani. Böyle bir durum ama e, öyle cevap verdiler. Dolayısıyla böyle bir saata karşılaşırsan tamam aklını bir kenara koyarsın ama evet ben büyükleri gördüm büyükler işte bez, e, sizin başınıza beni amir ulaşa, bana itaat edeceksiniz aklınızı bir tarafa bırakacaksınız diyorsa aa biraz önce orada anlattık e, ı Keram döneminde olmuş demiş ateş yakmış Bunu atın ben emirim Eshab-ı Keram demiş ki bir dakika biz ateşten kurtulmak için iman ettik sen bize ateşe atıyorsun Sonra Resulullah Efendimiz'e atmamışlar. İyi etmişsin, doğru yapmışsınız buyuruyor. Eğer ateş atlasaydınız onun emriye ittiba ederse onunla beraber hepiniz cehenneme giderdiniz buyuruyor. Hepiniz cehenneme giderdiniz. Yani orada ha, şeriatın Allah yani emir ve yasaklarının dışındakilere itaat edilmez. Saatte bir açıkça yazılı. Açıkça yazılı. Şimdi e, bir zamanlar öldü gitti bir şey. işte bir kızcağız varmış falan, talibi varmış falan her gelene uygun değil, uygun değil, uygun değil. Kızcağız 50 yaşına gelmiş evlendirmemiş onu. Sonra kendi karısı ölünce onu kendine almış. Birisi yazmış bana. <gülüyor> <gülüyor> Sen böyle yapma. <gülüyor> <gülüyor> Yok ya yani bana mail olarak geldi bu. Olmuş bir şey. <laughs> olmuş bir şey yani. Türkiye'de olmuş bir şey. Ha dedi böyle bir şey dedi uygun mu falan. Ve bu adam şimdi şey ve kendisini önceki büyüklerde kitaplarda yazılanı kendisini adapte ediyor. Benim dediğime itiraz edeceksiniz. Benim dediğim, senin dediğin yanlış bir arkadaşım ya. Bir kere kendi yanlış. Böyle kendisi yanlış olan bir kimse nerede itibar edilmez. Şey değil. Hani şey değil bir kere. Eee... bir arkadaş var. Ee, o böyle eşşey, eşşey derken Hı. eşşek diyor tamam mı? Hatta bir gün dedim ki e, yaşça şey oldu dedim abi eşşek deme dedim ya. Niye dedi? Eşya hakaret olur. <laughs> Çünkü eşya yaratıldığı şey üzerine işini yapıyor. Yani <laughs> ben bir zamanlar öyle e, şi, e, duyduğum için, Ceren'in eşya yaptığı için derdim. Öküz gibi, ayı gibi derdim falan. Sonra tövbe etme hepsinden. mu şimdi niye? E şimdi Mustafa Bey, allah Teala ayı belli bir özellikle yapmış kendi işini yapıyor. Öküz de kendi özellikle yaratmış, o da kendi işini yapıyor. Hani evvel abiler buyuruyor ki, herkes kendi işini yapsın. Bende ben de Allah Teala insan yaratmış, iman nimeti vermiş. E, öyleyse otur arkadaş Allah Teala'ya itaat et, iman et ve emirler yerine getir. Sen de kendi işini yap. Sen Allah Teala itaat edersen o öküz de, ayı da, yılan da, timsah da neyse hepsi senin emrine girer. Çünkü Allah Teala onlara emir vermiştir. Bana itaat edene itaat edin diye emir vermiştir. Gelelim efendim son dinleyicimizin e, suallerine. E, ben dedi akşam ve yatsı namazlarında Tebarike ve Yasin suresini dedi. Başından sonuna kadar okuyorum. Ama dedi orasını da biliyor dinleyicimiz. Değiştiriyor bazen dedi. E, mesela da Yasin okutacağım. Yasin akşam alıyorum. Tebarikeyi akşam okutacağım. Yatsıya alıyorum falan. Bu şekilde böyle değiştiriyorum falan. Bir, e, hep okuyorum falan. Bir mahsur olur mu? olmaz. Bu bir ikincisi. E, her gece Yasin ve Tebarike biz Hüseyin şey Efendi rahmetullahi aleyhi hayattayken, o zaman Türkiye gazetesinin bizim sayfa, dini sayfanın hazırladığı servisleydik. Sual olarak arz edildi kendilerine. E, Mesele kitaplarda biliyor ki her gece Tebareke Suresini okumak, Yasin Suresini okumak tavsiye ediliyor. Biz bunu ezberimizde ise namazda okusak, yatsı namazında, akşam namazında okumuş olsak daha iyi olur biliyor. Çünkü namazda okuyunca sevabı daha da fazla olur biliyor. Yani her gece Tebareke ve Yasin okumuş olur mu? Evet. Hem namazı kılmış oluyor hem de e, o kitaplarda yazılan e, mükafatata da kavuşmuş oluyor. Her gece okumuş oluyor. Her, her baba yiğidin harcı değil ama yani. E, değil tabii. Tabii her baba yiğidin harcı değil. E, şimdi bir de dinleyicimizin e, bir şeyi daha var. Dedi ki e, kulaklarım ağır duyuyor. Kulaklarımı ağır duyduğu için dedim. Hani kitaplarda e, dinleyicimizin şeyi var. Altyapısı var. Kendi işleyeceği sesle. Bölünüyor kitaplarda. E, e dedi duyamıyorum biraz da yükseltince dedi etraftakiler duyuyor bu sefer. Hani koşup geliyor bu ancak otomuz ses Yasin okuyor şekliyle. Yani başka otodaysa tamam. duyuyor falan. E ben dedi yani sesli okuyorum. Duymasam da bu kabul olun. Evet olur. O sesli okumaktır. illa duyman şart değil. Mesela kula... telaffuz etmektir yani dudakların Aha, tabi, tabi, tabi. kıpırdamasıdır. E, e, dudakların kıpırdamasıdır. Aynen dediğiniz gibi dudakların kıpırtıyor. Yani bir ses çıkıyor. Harfleri, harfleri, harfleri çıkarıyorsun. Harfleri yani. çıkarıyorsun. Yani bir ses çıkıyor. Ee, ama senin kulağın ağır duyduğu için kendi aynı şekilde okuduğunu duyamıyorsun. Onun mahsuru yok. Onun mahsuru yok. Bu şekilde böyle namazını kılabilir mi? Kılabilir. Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden. De. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle. Hoşçakalın.